Herkese merhabalar. Leke ile ve akne ile ilgili çok fazla soru gelmiş. Bu sorunları sonsuza dek yaşamak zorunda ya da bunları pudrayla, fondötenle kapatmak zorunda değiliz. Bunlara veda edebiliriz. Hepimizde akne çıkar. Önemli olan kronikleşmemesi. Leke için hiç aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü leke korumazsak herkeste olur. Korumamız lazım. Ben güneş koruyucumu sürdüğüm zaman bile her zaman yüzümü korurum. E, şapkayla, gözlükle yazın, kışın hep cildimi korurum. Yani bir şey sürdüğümüz zaman sadece ah güneş koruyucu beni koruyor diye düşünmüyorum. Doğal olsa, çok iyi bir güneş koruyucu olsa dahi e, ne yapıyorum? Çer- çevreliyorum, dikkat ediyorum. Bu aynı şey gibi düşünün, çocuğumuz gibi. E, nasıl biz e, her şeyi e, en iyi şekilde işte babasına bile emanet ettiğimiz zaman ne yapıyoruz? Ya sağına soluna bakıyoruz. Ya babası değil mi yani? Aynı bizim gibi bakacak ama öyle olmuyor. Ne yapıyoruz? Yüzümüze de aynı çocuğumuz gibi bakalım. Hatta bebek derisi gibi bakalım. Elimizi yüzümüze getirmeyelim, oynamayalım. Yani e, böyle pürüzsüz e, bir cilt böyle hayal gibi, sanki olmaz gibi düşünüyoruz. Hayır. Her cilt sorunlu olabilir. Bakın çok güzel bir cilt bozulabilir. Bozulmuş bir cilt düzelebilir. Ben on beş yıllık tecrübemle bunu gördüm. Çok sorunlu ciltleri elhamdülillah çok güzel hale getirdik. Çok güzel ciltli arkadaşlarımızı görüyorduk. Ne oldu? Bozuldu. Yani her cilt bozulabilir bakmazsak. Bakarsak da bozulmuş cilt düzelir.